Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber <laughs> neye devam ediyoruz? Tabii ki de Battle Survival'a. Wow, alkış. Alkış. Alkış istiyorum ha. Bir alkış istiyorum abi. Alkış, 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 alkış. Çok büyük alkışlar istiyorum arkadaşlar buna. Gerçekten büyük alkışlar istiyorum. Ve gördüğünüz videoma ilk defa bu bakış açısından başladım. Ne kadar iyi bir şeymiş. Arkadan da yapabiliyorsun zaten. Çünkü şahıs arkadan. Arkama bakın arkadaşlar, şalter var arkamda ya. Evet arkadaşlar, normal şahısımızla geri döndük. En son bu şekilde bunları kaplıyorduk. Bu arada arkadaşlar aslında gerekli yapmamız gereken, ben şimdi Adal'ın videosunu izledim geldim. Adal'ın, yani Adal abinin videosunda şöyle yazıyor. Selam, ben Adal. <laughs> Tamam, onu geç geç. Arkadaşlar bilmediğiniz şeylere girdim arkadaşlar. Şey adı nedir onun, <clears throat> şey yapabiliyor musunuz? Bu basamaklar daha güçlüymüş şeylerden. Hem malzemeden tasarruf ediyoruz hem de evimiz daha güçlü oluyor. Yani bunlar Creeper'ın patlamasına karşı daha dayanıklılarmış. Öyle gördüm. Öyle yani yazıyordu. Öyle demiş Azal. Abi ya onu alacağım. Arkadaşlar sesim birazcık kısık geliyor. Çünkü <clears throat> yani hastayım yine. Evet, her video çektiğimde hastayım. Bu arada arkadaşlar Super Skyblock diye bir seriye başlayacağız. Bu seriyi de zaten oyunu bitirmeden bitirmek istiyorum aslında bu seriyi de. Çünkü yani çok uzun sürecek. 80. bölümleri kazan işler yani böyle geçerse. O yüzden öyle işte. Bütün zırhlarım kırıldı gördüğünüz gibi ve bana sadece biraz kömür lazım. Bir de taş lazım. Taş. Git. Git. Öyle taş falan. Bazı creeper var orada. Arkadaşlar uzun zamandır yeni adalar keşfetmiyorduk. O yüzden bugün sizinle beraber şeye gideceğiz arkadaşlar. Aslında şu pandalara gideceğiz. Pandikler, tatlı pandalar, pande, pande. Tatlı pandalar ve buraya girer girmez böyle fıy diye bir ses çıkması. Ekmek yeriz. Yanarsak diye şunları da bir ben arayayım da. İskelet kafası, Allah'ım yanarsak dedim, yemin ederim yandım ya. Tüh.
Nasıl? Ama nasıl ya adamım ya? Adam diyorum ya. Suyu boşaltacağım buraya. Tamam, bunu alacağım. Çok iyi. Değil mi? Çok mantıklı. Ne suyum biter zaten, yedek su kaynağım var. Abi hayır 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 hayır. Ya nasıl ya? Hayır anlamıyorum. Ben niye evime gitmiyorum ki? Hadi. <laughs> Tam istediğim yere gitti. He. Tam istediğim yere gitti. Ben şimdi seni nasıl alacağım ya? Camın arkasından alma diye bir şey var mı arkadaşlar? Aa, hakikaten aldım ya. Anam çok kötü olmuş arkadaşlar. Ben hızlıca bunu... Üzgünüm birazcık ses geliyor da. Abi çok kötü olmuş. Vallahi çok kötü olmuş. Çok kötü olmuş. Çok kötü olmuş. Çok kötü olmuş benim şeyim ya. Burada bir tane yedek şey bulunsun. Daha iyi zaten. Şimdi bize bir tane kılıç lazım. Bu yedeğimiz olsun. Ama bu bitene kadar biz bununla kalacağız. <clears throat> Yani bu bitene kadar sesim biraz kısık geliyor, özür dilerim de. İşte bu bitene kadar biz onunla böyle duracağız yani. Duracağız. Dur değil. Öyle hadi gidelim. İskeletleri ben bu devirde kendi silahlarıyla vuruyorum yani. Cart diye. Aha doğdu bir tane. Hem de iki tane. Abi, hayır ya sen bana şey lazım abi. Kalkan lazım. Kalkan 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 kalkan. Aa, az önce emerci mi yaptım ben? Aa, az önce emerci yaptım. Miyav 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 miyav. Ben bu işi beceriyorum ya. Ben bu işi beceriyorum. Aslında bize fırın lazım. Aa, koyun olmuş koyun. Koyun. Çok severim. Koyun severim. Çok. Arkadaşlar annem seslendi de bana. Şu anki tipimi görmeniz lazım ya. Çok. Şu an... Ya siz buraya niye geldiniz? Ya niye geldiniz ya? Buraya niye geldiniz siz? Üf, İstemiyordum ben sizin gelmenizi. Arkadaşlar ben bunu bir keresinde video çekmeden oynadım. Bayağı sefildim yani. Yemek falan arıyordum bayağı. Aşırı sefildim. Böyle ne diyeyim. Ama bütün dünyalara gitmiştim. Sefil olmamaktan iyidir diyelim. Bir taşımızı da öyle feda edelim. Hadi bakalım şimdi <laughs> bunu size bayağı... Aha, beni öldüren iskelet orada.
Ulan seni kendi silahınla öldürürüm be. Öf. Birazcık berbat olabilirim ama. Yine iyiyim gidiyorum. Hı, bazı abi alt tarafı iki tane ok kaçırdık ya. Arkadaşlar bu video biraz kısa olacak çünkü annem işte kısa video çek dedi bana. O yüzden ben de kısa video çekiyorum. Çok mantıklı. Güzel. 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 Neredesiniz? Abicim sen hayırdır? Kırıldı ya. Heh, ben kırıldı. Şuraya şunu ya abicim sen da kimsin ya? Kimsin ya? Allah Allah. Aa, speed verdi herhalde. Koşuyorum. Kaç. Çok az canım kaldı. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Abi bana bir tane kömür bulsanız ya. Bir şey diyeceğim. Odun kömürü nasıl yapılıyordu? Odun kömürü, odun kömürü, odun kömürü. Ya git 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 git. Ya. Arkadaşlar odun kömürü nasıl yapılıyordu? Arkadaşlar odun kömürü nasıl yapılıyordu ya? Arkadaşlar odun kömürü nasıl yapılıyor? Biriniz bana söyler misiniz? Odun kömürü, odun kömürü, odun kömürü, lay lay odunun kömürü, odun kömürü, odunun kömürü, lay lay. Camı koydum yere. Hayır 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 hayır. Abi odun kömürü ya, odun kömürü, odun kömürü. Hadi. Ne kadar okum var? 20. Arkadaşlar. Ya anneannem. Arkadaşlar babaannemden dolayı <laughs> biraz üzgünüm ama arkadaşlar bunları tıklayınca neden parıldıyorlar ya? Ya oğlum ne yapıyorsun? Hayır ne yapıyorsun? Hayır hayır seni hızlıca keseceğim. İlk seni keseceğim zaten. Burada bir sürü fazla iskelet var. Arkadaşlar ben direkt bir tane fırın yapmak istiyorum. Hiç şey yapmadan. Uğraşmayacağım hiç. Hiç uğraşmayacağım. Hiç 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 hiç. Hiç uğraşamayacağım. Bir tane Hiç arkadaşlar uğraşamayacağım. Bir tane fırın yapacağım kendime. Ya suyu koydum. Bir fırın yapacağım. Bir fırın yapacağım, daha iyi olacak. Direkt hiç yaratıkların olmadığı yerden ufak ufak taş toplayacağım. Usul usul. Hemen gideceğim. Yani bir fırınımız bile yok yani. Fırın yapacağım. Abi tamam, yapacağım fırınımı. Yatacağım. Allah. 9 tane taş yeterli zaten. Al taşımı, al taşımı, alacağım taşımı, al taşı. Taş al, taş, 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 taş. Birazcık taş alayım. Şöyle taş, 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 taş. Ne güzel taşlarımız var ya. Bu arada arkadaşlar şeyle şeyi yakabiliyorsak, yünü yakabiliyorsak ben yünden halı yapayım yani, halıyı da yakabiliyorsak. Yapayım öyle. Ya yapalım ya. İyi olur. 21 tane falan. Yani 21 tane. 20 tane falan taş topladık işte. Taş topladık işte. Bu arada arkadaşlar ben bazen ölmeyi seviyorum. Sonuçta envanteri koru oluyor. Ve yani ne diyeyim? Yani envanteri koru olduğu için ölünce canımız falan da yenilendiği için gıcıma gitti arkadaşlar. Hı. Gıcıma gitti. İşte o yüzden öyle oluyor. Gıcıma gittin ya. Yine gıcıma gidiyor. Korumuyor ki. Yani öyle arkadaşlar işte. Tamam. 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 Bu niye orada duruyor ki? Hayır ya. Oldu. Şimdi hızlıca biz bir tane fırıncık yapalım. Fırıncık, fırıncık, fırıncık. Fırın, fırın, fırın. Hemen buradan bir tane bak. Bir tane yakıt olarak giriyor mu? Ama girmiyorsa hayır yani. Hayır yani. Hadi. Aslında ben lav Nether'ın yerine gideyim. Kendime lav alayım. 100 tane şey eritebilirim sonuçta. Değil mi yani? Ben üstün zekayım ya. Abi ben ya, gerçekten üstün zekayım yani arkadaşlar ben. Ben bir üstün zekayım arkadaşlar. Bunu bilmeyen yok zaten. Ben bayağı üstün zekalı bir insanım yani. Bu zekayı Allah bana vermiş be. O sırada kalkan yapmayı unutan ben. <laughs> Ama bu zekayı yani Allah vermiş be. Allah Allah. Birazcık da öyle yani Allah'tan görün. İlla her şeyi Kur'an'la mı verecek? Arkadaşlar pardon. İlla her şeyi size Kur'an'la mı verecek be Allah. Allah Allah. İlla her şeyi Kur'an'la verecek değil Allah. Sen de haddini bileceksin.
Hadi bakayım. Yoluna. Arkadaşlar sınırsız su kaynağı taktiği lavda da oluyor mu? Ya. Hayır! Lavda da oluyor. Aha su var. Su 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 ya. Su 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 su. Allah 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 Allah. Hayır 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 hayır. Yes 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 yes. Yes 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 yes. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar oyun çok kasıyor şu an. Oyun kasıyor, oyun kasıyor, oyun kasıyor, oyun kasıyor. Abi al al suyu al suyu. Ha. Ha tamam. Gir şimdi atla. Dümdüz. Güzel. Saf. Çok safça. Çok güzel. Ha tamam. Hadi. Git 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 git. Heh, oldu. Yani şimdi tekrar. Aynen sınırsız. Hı hı. Hı hı. Ya. Hadi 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 ya, hızlı geçti ama. Beni öldüren nerede? Yoktur benim inan. Su fıçı. Ya. Arkadaşlar bence hepinizin beklediği o anı yapıyorum şu an ben. Ha, şu an çoğunuz bana şey diyor olabilirsiniz aslında. Ne diyeyim? Yani öyle bir şeyler diyor olabilirsiniz. <laughs> Bir şeyler bir şeyler. Bu arada arkadaşlar bu video lavlara eritip full demir set olduğumuz zaman bitecek. Full demir set olacağım. Bu video bitecek abi. Bu videoya son noktayı ne yapacağım ben koyacağım değil mi? Evet, siz bunu bekliyorsunuz ben şu an. Çok ayıp. Aslında bunlar da bir işe yaramayacak yani. Bunları koyayım. Aynen. Şu taşları çok harcamak istemiyorum çünkü sınırlı sayıda taşım var zaten. Ama yine de olsun yani. Kavga ediyoruz ama olsun. Olsun. Arkadaşlar o şarkıları dinleyen var mı ya? O kadar şey şarkıları dinleyen... Hayır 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 hayır. Ha, su buharlaşmıyor. Hayır. Hayır. Kendimi şu an çok kötü hissediyorum abi. Kendimi şu an aşırı pis biri hissediyorum ya. Aa, burada sınırsız var mı? Şimdi ben bunu alsam. Koysam buraya. Bunu da alsam. O zaman ben buraya bir tane sınırsız çakayım. Buraya bir tane sınırsız çakayım.
Şöyle. <gasps> Sınırsız mı oldu şimdi? Bir tane daha mı lazım? Aha. Şuradan bir tane oldu mu? Oldu mu? Oldu. Oldu. Su. Seni alacağım, merak etme. Suyu alacağım. El madad mi ya Resul fulman gurbet kurhani. Ulan ben buradan direkt ölerek kurtulamaz mıyım yani? Çok kolay. Zaten canım da az, ne güzel. Şu lavın içinden geçsem keşke. Hemen ölürdüm. El madad mi ya Resul. Bir tek sıkıntı şu aslında. MLG şey yapamayacağım işte. MLG mi neydi? Ha, MLG yapamayacağım. El medat mi ya Resul almen gurfet kurhani. El medat mi ya Resul almen gurfet kurhani. Koş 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 koş. Run. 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 Arkadaşlar bu Allah ya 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 ya. Arkadaşlar sinirim bozuldu. El medat mi ya Resul bana gurfet kurhani. Abi bir şey diyeceğim. Bizim Steve, ay Steve. Steve. Benim karakter bakın Steve. Nasıl orada atlarken hemen şeyden elleri kırılmıyor. Bir de elinde eşya tutuyor yani. Bu adam süper bir şey. Bu adam süper kahraman falan yani. Uçabiliyor. Arkadaşlar bunu kırsam ne olur acaba? <laughs> Kırayım mı? Sonra geri koyunca bence yani geri gelmez ama. Zaten şu market bizim bir şeyimize yaramıyor şu an. El medat mi ya Resul almen gurfet kurhani. Arkadaşlar burada Bedrock'a şey gelecekmiş ha. Nedir onun? İşte şey gelecekmiş. Şey gelecekmiş. Ha, hardcore. Bir hardcore serimiz olur bence. Değil mi? Bence olur. Bir hardcore serisi çakarız yani ortaya. Bu hardcore serisi yapılır yani. Severim ben hardcore. Sürekli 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 Adal abiden dinliyorum zaten. Yani izliyorum Adal abiyi. Yusuf Bey de çok iyi değil mi ama ya? Yusuf Bey de çok iyi. Şimdi ben seni nasıl yakacağım? Bizim bir tane kaynak vardı.
Uzun zamandır yapmadığım için de hatırlamıyorum ki. Şimdi benim bu suyu buradan almam lazım. Çünkü etraf birazcık lavlanacak abisi. Sen buraya geç. Biz bunu alalım. Şuradan koyalım. Sen tutuş abisi. Hadi. E. E. Abisim. Hadi. Neden yanmıyor? Arkadaşlar neden yanmıyor şu an? Yanması lazım. <sighs> Bir sıkıntı mı var? Yanmadı ya. Yanması lazım ama. Arkadaşlar yanması gerekmiyor muydu şimdi? Tamam. Heh, tamam. Yanması lazım yani şimdi. Hadi. Arkadaşlar neden olmuyor şu an? Çat diye olması lazım. Aman be. Arkadaşlar neyse o zaman. Ben suyumu alayım da. Elma dat mi? Arkadaşlar bizim bence beton şiddeti görmüyor. Beton şiddeti ya. Beton şiddeti. Beton şiddeti. Beton şiddeti. Bizimkiler pişmiş midir acaba ya? Of, şunu yapmayı özledim ya. Ya. <laughs> Ama şunu yapmayı özledim ya. Troll iş. Troll. Troll troll troll. Aha yaptım. Yaptım. <laughs> Yaptım. Yaptım da neye yarar? Yaptım da neye yaradı? Yaptım da neye yaradı yani? Almadat mi? Ne, hangi şeye yaradı? Söyle. Aha girdim. Girdim girdim girdim. Girdim hadi. Heh, tamam. Yüksek bir yerden mi? Arkadaşlar çok kasıyor şu an oyun. Oyun çok kasıyor. Neyse tamam. Oldu. Elmadat mi? Ya Resul. Ben şimdi sizin bu bizimkilerle onlara haddini bildireceğim. Şimdi bana vuramayacaksınız. Küçük çocuk. <gasps> Allah yanıyorum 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 yanıyorum. Bir Sivaslı uğruna ölüyorum ben yarimin yoluna. Zarılı bak bu benim zarılı karalı. Ben sen baktın karalı. Ha, ne yapacaksın? Ha, ne yapacaksın? Ne yapıyorsun? Ne yapacaksın öyle? Ben böyle takılacağım. Ne yapacağım? Ha. Bak sen kendi okunla kendini öldürüyorsun hadi. Ulan eline yay almış ya.
Bir tek bu kalmış. Ya nasıl öldüm arkadaşlar ya? Arkadaşlar çok hızlı olmam lazım şu an. Hadi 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 hadi. Hadi. Of. <laughs> Ölme ya. Ölme me. Hadi git. Uç. Nerede acaba ok ya? Ok nereye gitti acaba? Arkadaşlar acaba ok nereye gitti ya? Uzay mı çıktı? Menemen. Menemenin yanına gitti dostum. Ok Menemenin yanına gitti. Ama Menemen bir kızgara oldu. Kızgara. Izgara o. Izgara ızgara. Aynen ızgara. Şunu sil. Zombicim. Nereden vurmaya çalışıyorsun abi sen bana ya? Arkadaşlar Yusuf D değiliz belki ama yine bir şeyler yapabiliyoruz. Yani. Yani abi. Ne diyeyim? İskeleti öldürmek kimin işi? Benim işim yani. Değil mi abi? Abi sana ben diyeyim yani. Söyleyeyim. Bizim şimdi çakmak yapmamız lazım da. Şey nerede? Çakmak yapmamız lazım bizim bak. Yan yan. Kime vuruyor? Aha, alevli yok. Böyle ölürsün yani. Bu kadar basit ki. Hayır, hayır. Hayırdır, hayırdır. Öldüremezsin, öldüremezsin, öldüremezsin. Ya zombi senin. Zombi ne güzel havalara girmiştim ya. Koydum mu ben suyu? Aynen. Ben. Hemen. Elim beğeniye gitmiyor gibi duruyor. Abi 2 yıl önceydi ya. Artık öyle girmiyor değil mi adam şeylere? 2 yıl önce ne kadar güzel giriyordu ya. Ben bütün 2 yıl önceki videolarını izliyorum adamın. Hepsi bilmediğiniz. Adam artık başka şeyler... Hayır hayır hayır. Hayır sakın. Sakın patlama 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 ya. Patladı işte. Of arkadaşlar ya. Sen şimdi haddini bildireceğim lan da sen öyle haddini. O zaman arkadaşlar orayı da diğer bölümde tamir ederiz. Şimdi çünkü büyük ihtimalle pişmiş olacak bizim demirler, demolar. Onları da diğer şeyde yaparız artık.
Arkadaşlar ben birazcık şey yapabilir miyim ya? İzninizle time set daha çekeyim mi? Ya da yok ya. Şey, önüme bakacağım ben dimdik. Arkadaşlar şimdi eğer full demir set olar isak çok güzel şeyler olur. Evet. Video biter. <laughs> Çok güzel dediğim bu değil bu arada. Video bitecek yani. O da şey pişirir mi bir şeyler. Elma datmi abeluş kaymana gurbiyet. Hadi. Hadi ya. Gitmiyor. <gasps> Abi elmas vardı ama elmas ama elmas ama elmas. Hayır elmas abi elmas. Elmas elmas ya elmas. Elmas istiyorum, elmas elmas. Elmas ya. Ama hepsini yemiş lan. Ayı. Ya elmas ya elmas ya. Ya ama ya. Bir tane sadece bir tane alacağım. Tamam bir tane. Hadi piş hemen. Pişeceksin ama hemen. Söz ver. Tamam. Hadi arkadaşlar bak. Bak iskeletler bana sakın bulaşmayın yoksa sizi çok fena döverim. Bak sadece bir tane var. Bir tanecik. Minnacık. Bir tanecik demircik. Bir tanecik demircik. Tamam iki tanecik de ama aldım yani. Bak bir tanecik demircik aldım. Bir tanecik bak. Hadi mağaramızdan şimdi çıkıyorum izninizle. Bay bay. Bay bay. Zaten yeterince zombi benim beynimi kemirdi. Artık bay bay. Gidiyorum ben. Hızlıca yeni kılıcımla zaten şekil duruyor. Daha hiç kullanamam. Şimdi kullanacağım. Hadi. Hadi canım. Hadi. Hadi. Hadi canım. Hadi. Hadi. Hadi canım. Hadi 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 hadi. Hadi canım. Hadi canım yürü yürü canım yürü. Hadi canım yürü hadi. Hadi bak çok sinirliyim. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar bunun olması lazım. Yoksa çok, çok kötü olacağım vallahi çok kötü olacağım. Hadi. Heh, tamam. Çürük et pişiyor mu? Pişmiyormuş. Ben o sırada hızlıca bir kazmamı yapayım. Arkadaşlar full demir set olamadık ama demir kazmamızı yaptık. O zaman bu videoda burada biter. Görüşürüz.